Raşit'e bak. <laughs>
Kız o kadar sesleniyorum, niye cevap vermiyorsun bana? Diye.
Duymadım.
Tuncay.
Ne oldu söyle gel. Delirdi mi ne?
Evet ya, okey.
Ne yapıyorsunuz?
Kıl oluyoruz.
Kıl oluyoruz.
Kıl oluyoruz şu anda.
Kıl sizsiniz.
Alacağız o kılı, merak etme.
Bakayım.
Çalışana laf atıyorlar.
Murat abi yine bak.
Tekaş bak.
Murat abi de
Zımparalarım seni.
Böyle bağırıyorum falan, sesim kısılacak olmuyor. Arada duy beni. Korkma.
Gel yanıma.
Şey yapmam.
Geldin konuş.
Yok oradan sesleniyorum falan bakmıyorsun.
Canım benim senden korkacak hiçbir şeyim yok.
Korkma. Bir şey yapmam.
Benim senden korkacak hiçbir şeyim yok. Sana verecek cevabımı ben dışarıda programda da verdim.
Dur ben de oturayım Murat abi.
Bıçakla
Ya. Abi huzur bulduğumuz yerde huzur arar olduk. Allah kahretsin.
Afiyet olsun Meral. Şey, Pınar.
<laughs> Sağ Sağ ol.
Afiyet olsun. Pınar. Duydun mu? Bir daha söyleyeyim mi? Pınar afiyet olsun.
Bu mesafeden olunca duyuyorum.
Ha tamam.
Raşit nerede ya?
Raşit şu an gülüyor.
Yulaf ezme. Hı hı.
Ne haber?
Nasıl yemek?
Ya Murat abi yine locadan, yine locadan.
Gidip diyorum ki ben size bir şey söyleyebilir miyim? Size kız oluyorum diyorum.
Ne bileyim.
Kahkaha atıyorlar.
Aa.
Ben diyorum işte.